Herkese merhabalar. Bugün Packet Tracer'da nasıl statik yönlendirme yapılır onu göstereceğim arkadaşlar, adımlarıyla birlikte. Statik yönlendirme nedir? Ee, ondan birazcık bahsedeyim. Statik yönlendirme direkt bağlı olmayan uzak networklerin, yani e, route uzaktaki bir ağların routerlara tek tek bağlama, ayarlama, öğretme işlemidir. Öyle diyeyim size. Avantajlarını anlatayım arkadaşlar. Avantajları: statik routerlar ağ üzerinden anons edilmez. E, yani ağ üzerinden söylenmez. Daha güvenilirlerdir. Dışarıdan başka bir router'ın e, paket gönder- göndermesiyle router tablosu değişmez. Route tablosu değişmez. Daha az band genişliği kullanır. Sistem kaynağı harcamaz. Ee, dezavantajlarını söyleyeyim. Büyük ağlarda yapılandırılması zordur. Çünkü e, bayağı I P'leri falan çok giriyoruz. E, değişen routerları güncellemek için manuel işlem ge- gerektirir arkadaşlar. Şimdi ben kısaca size küçük bir e, statik yönlendirme e, şey yapacağım. Ağı yapacağım. Şimdi öncelikle hemen buradan geliyorum. on dokuz kırk bir router'ımı alıyorum. Şöyle bir, iki, üç şöyle yapıyorum. Şimdi arkadaşlar bu kısımda e, yapmamız gereken e, routerların içini açıyoruz arkadaşlar. Switch iki T kısmından şunları az öncelikle kapatıyoruz. Bu e, şeyleri takmak. Girişleri, portları takmak. Şimdi e, aşağı hemen bir switch ekliyorum. yirmi dokuz altmış şuraya, şuraya ve şuraya. Şimdi altlarına da hemen bilgisayar ekliyorum. Bilgisayarları ekledim arkadaşlar. Bunların üstlerine de e, birer tane laptop ekliyorum. Çünkü bu laptoplarla bu routerları yapılandıracağız. Şimdi ilk önce bağlantıları yapayım hızlıca. Şöyle switch switch router'a. Evet. Şimdi buradan e, konsol kablomu alıp R S iki yüz otuz iki portundan konsol portuna bağlıyorum. Hepsini aynı işlemi gerçekleştiriyorum. Hepsinin işlemleri tamamlandı. Şöyle yapacağız. İlk önce e, I P'lerini ben buraya yazacağım. Şimdi burası yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir sıfır. Burası yüz doksan iki yüz altmış sekiz iki sıfır. Burası yüz doksan iki yüz altmış sekiz üç sıfır olarak ayarladım. Tamamdır. Şimdi şu kısma yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta bir on sıfır yirmi sıfır ayarlandı. Öncelikle arkadaşlar birincisine geliyorum. Birincisine geliyorum. Desktop, terminal, okey. No diyorum buna. Buraya şimdi e, n conf t hostname ismi ne olsun? Ankara. Şimdi bunu ilk başta yapmamız gereken int gig sıfır sıfır portuna, yani şu portuna, şu portuna şu I P'yi vermek. Yani hemen veriyorum abi I P. I P adresi yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir bir iki yüz elli beş iki yüz elli beş iki yüz elli beş sıfır. Burası I P I P'si, bu da şey subnet mask'i. E, no shutdown diyorum. Exit diyorum. Do write diyorum. Bakın gördüğünüz gibi burası yeşile döndü. Burası yeşile döndü. Şimdi buna geliyorum.
Şu bilgisayarların I P'sini ayarlayalım bir saniye. Bunları da ayarlayalım. Desktop I P konfigürasyonu yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta iki. Subnet mask otomatik geliyor zaten. bir bir şunu bir kopyal-, kopyalayayım. Şimdi artık, e, bilgisayarların I P'si tamam. Bunları serial D T E kablosuyla serial sıfır bir sıfır portundan bunu serial sıfır bir sıfır bir portuna bağlıyorum. Tekrardan bunu serial sıfır bir sıfır bir şey, serial sıfır bir bir portundan bunu serial sıfır bir sıfır portuna bağlıyorum. Yaptığım işlem çok basit. E, routerları birbirine bağladım. E, artık bu, buradaki router bu, bununla haberleşebilir. Buradaki router bun, zaten bununla haberleşir. Buradaki router bununla haberleşir. Yani bu bilgisayar bununla, bu bilgisayar bununla, bu bilgisayar da bununla. Yani hepsi birbiriyle haberleşir. Ama ondan önce I P'lerini vermemiz lazım. Şimdi şöyle yapıyoruz. E, buna giriyorum. I P yanlış yere girdim. Terminal diyorum. Int hangi port? S sıfır bir sıfır. E, S E sıfır bir sıfır I P adresi yüz doksan iki yüz altmış sekiz on nokta bir iki yüz elli beş iki yüz elli beş iki yüz elli beş sıfır. No shutdown, do write. Dur, exit yapıp exit yapacağım. Do write. Tamamdır. Şu an, e, buranın I P'sini verdim. Şimdi sıranı, sırada buranın I P'si var. Tekrar buraya giriyorum. Yazıyorum. Int S E sıfır bir sıfır I P adresi yüz doksan iki yüz altmış sekiz on nokta iki iki yüz elli beş iki yüz elli beş iki yüz elli beş sıfır. No shutdown, exit, do write. Şimdi gördüğünüz gibi bununla bu yeşile döndü. Artık bununla bu haberleşir. Şimdi sıra bununla bunu da haberleştirmekte. Yani şimdi bundan çıkmayacaktım ben. Niye çıktım bundan? Hemen gireyim tekrardan. Şimdi bu ortadaki router'la hala işimiz bitmedi. Çünkü ortadaki router'ın sağdakine de I P'sini vereceğiz aynı şekilde. Int diyorum, S E sıfır bir bir yapıyorum. I P adresi diyorum. yüz doksan iki yüz altmış sekiz yirmi nokta bir. Bir dakika, yirmi nokta. Ay, yanlış yazdım. iki yüz elli beş iki yüz elli beş iki yüz elli beş sıfır. Subnet mask'i unuttum. No shutdown. Exit. Do write. Tamamdır. Burayı da yazdık. Şimdi sıra bunda. Şimdi bunların hepsi tamamlandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hepsi yeşile döndü. Fakat, ee, şuradaki şey, şuradaki le-, bilgisayar şuradaki bilgisayarla hala haberleşemez. Çünkü routing tablosuna baktığımız zaman bakın göstereyim. Bunda bir sıfır ile on sıfır var. Bak sadece bir sıfır ile on sıfır biliyor bu. Bu route. Ee, bu route iki sıfırı bilmiyor, üç sıfırı bilmiyor. Bir de yirmi sıfırı bilmiyor. Şimdi biz buna yirmi sıfır falan göstermemiz lazım, anlatmamız lazım. O yüzden hemen laptop'a giriyorum ben. E, laptop'tan terminale giriyorum. Buraya e, exit yapacağım ben. Show I P route yazıyorum. Bakın bir ile on gözüktü. Şimdi Conf t tekrardan I P route. Şimdi yazıyorum ki ne yapacağım? Ben bunu hangisini anlatacağım? iki, iki sıfır anlatacağım değil mi? yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, iki sıfır, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, sıfır. Şimdi sonuncusu hangi, e, şeyden çıkıyor? E, hangi I P, I P'den gidebilirim buraya? Hangisi burada on nokta iki şurası yani. Şu kısım. Yazıyorum yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, on nokta iki. Bak gördün, yazdım. Şu an bunu iki sıfır anlattım. Aynı şekilde buraya dönüyorum. E, bu kısma diyorum ki bak, e, buranın şeyini değiştirmeme gerek yok. E, sondakini değiştirmeme gerek yok. Buraya diyorum ki burada yirmi sıfır daha var. yirmi sıfır yazıyorum. Geçtim. yirmi sıfır tanıttım. üç sıfır yazıyorum. üç sıfır tanıttım. Şu an hepsini tanıttım arkadaşlar. Do write exit. Artık, e, bu route hepsini biliyor. bir sıfır, iki sıfır, üç sıfır, on sıfır, yirmi sıfır. Şimdi bütün bu işlemi hepsine uygulayacağım. Şimdi aynı şekilde bunu göstereyim. Bir dakika, yanlış. bir sıfır, iki sıfır, üç sıfır, on sıfır, yirmi sıfır. Tamam. Bu da tamam. Şimdi sırada bu var. Şimdi arkadaşlar, e, hepsine I P'leri girdik. Şöyle tekrardan şu bilgisayar I P'lerini kontrol ediyorum. bir nokta iki. Tamam. Default gateway bir bir. Buna gireyim. iki iki. Aynen. Default gateway iki bir. Buna gireyim. üç iki. Aynen üç bir. Tamamdır. Şimdi bunların hepsinde I P var. Ee, teker teker de tekrardan bakalım. bir sıfır, iki sıfır, üç sıfır, on sıfır, yirmi sıfır. Buna geliyorum. bir sıfır, iki sıfır, üç sıfır, on sıfır, yirmi sıfır. Buna geliyorum. bir sıfır, iki sıfır, üç sıfır, on sıfır, yirmi sıfır. Tamamdır. Şimdi haberleşmeleri için şöyle mektuplaştırıyorum. İlk başta failed verecektir. İkincisinde, e, successful atacak büyük ihtimal. Gördüğünüz gibi. Bununla bu haberleşiyor. Şimdi bununla bunu haberleştirmeyi deneyelim. İlk başta gene failed verecek. İkincisinde gördüğünüz gibi. Bununla bu da haberleşiyordur. Bununla tekrar buna basalım. Yani arkadaşlar bu kadar kolay. Ee, statik yönlendirme bu şekilde arkadaşlar. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Eğer kafanıza takılan bir kısım olursa, e, yorumlara yazabilirsiniz. Oradan yardımcı olmaya çalışırım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.